İşte Kur'an-ı Azimüşşan Rabbimizin kitabı, bu 114 sureden birisi olan Bakara suresi 168. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Ya eyyühen nas, ey insanlar. Hitap şeklini görüyorsunuz değil mi? Ey insanlar. Mesela ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ey Müslümanlar diye de hitap var. Fakat burada ey insanlar, bütün insanlığa çok önemli bir konuyu Rabbimiz Celle Celaluhu şu ilahi mesajını iletiyor. Ey insanlar, doğudaki ve batıdaki olsun, kuzeyde, güneyde olsun, hangi coğrafyada, hangi kıtada, hangi toplumda, hangi inançta olursa olsun, külü mimma fil ardı halalen tayyiba. O yeryüzünde Rabbimizin nimet olarak lütfetmiş olduğu o güzel yiyecek içeceklerden helal olanları ve temiz olanları yiyin. Ve lâ tettebi'û huduvâti'ş şeytan. Sakın şeytanın peşine takılmayın. O Allah'tan da, peygamberden de, Kur'an'da, dinden de, imandan da, ahlaktan da, edepten de hepsinden kişiyi ne yapar? Kaçırır. Ve kişiyi tanınmaz bir hale sokar. Sakın şeytanın adımlarını takip etmeyin. Ona tabi olmayın. İnnehu lekum aduvvun mubin. Çünkü şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Yani bu özellikle mubin ifadesi çok önemli. Apaçık bir düşman. Gizli saklı değil. Rabbimiz şeytanın bizim düşmanımız olduğunu, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine şeytanın bizim düşmanımız olduğunu bize ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim'deki helak edilen kavimlere baktığımız zaman, şeytanın vermiş olduğu zararlara baktığımız zaman açık ve net şeytan bizim ebedi ve ezeli düşmanımız. O halde şeytanın peşine takılmayacağız. Yani şöyle zannetmeyelim, şeytan şurada yürüyor, biz de peşinden gidiyoruz. Böyle bir şey yok. Şeytan vesvese veriyor. Haram işle diyor, içki iç diyor, kumar oyna diyor, anne babanı dinleme diyor, efendim harama bak diyor, haram işle diyor, farzları, namazları terk et diyor, boş ver Kur'an okumayı diyor, başka şeylerle meşgul ol diyor, efendim vaktini şu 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 işlerle efendim heba et diyor, şu eğlenceye bu eğlenceye dal diyor. Yani şeytan haram olan şeyleri güzel gösteriyor, Rabbimizin emirleri de çirkin gösteriyor, zor gösteriyor, ağır gösteriyor. Dolayısıyla bu vesvese şeytandan bize geliyor. Biz de ona uyarsak şeytana uymuş oluruz. Namazı terk edersek şeytana uymuş oluruz. Kur'an okumayı terk edersek şeytana uymuş oluruz. Haram işlersek, içki içersek, faiz alıp verirsek, efendim kızlarımızı, eşlerimizi, çocuklarımızı tesettüre riayet etmeden, efendim başı açık ya da vücudu açık bir şekilde, tesettürsüz bir şekilde yaşamalarına devam etmelerine rıza gösterir isek, şeytanın adımlarını takip etmiş olur, şeytana uymuş oluruz. Allah göstermesin. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bütün insanlığa şeytanın apaçık bir düşman olduğunu, helak olmamak için, dünyada huzurlu, ahirette de mutlu, ebedi saadetli olabilmek için şeytanın peşine takılmamamızı, Rabbimizin yoluna, peygamberin yoluna uymamızı bizlere önemli yüce kitabında mesaj olarak veriyor. Ve burada dikkatlerimizi çeken bir husus da Yeryüzünde Rabbimizin nimet olarak bitirmiş olduğu yiyecek ve içeceklerde helal olanı, bir de temiz olanı. Demek ki yiyeceğimiz helal olacak, haram olmayacak. Yani haram olan şeyler bir hakka girdiğimiz zaman hırsızlık, gasptı, soygundu, efendim alavere dalavereydi, bunlar haram olan şeyler. Dolayısıyla Rabbimizin haram kılmadığı, helal kıldığı şeyleri yiyeceğiz, bir de temiz olacak. Yani temizlik de önemli. Dolayısıyla yediğimiz şeyler bizim bedenimize, yediklerimiz de bizim psikolojimize de etki eder. Dolayısıyla yediğimiz, içtiklerimiz fizyolojimizi de tesiri altına alır ki bu da bize öyle ya da böyle zarar da verebilir. Mesela şimdi şu son günlerde neler yaygın baktığınız zaman, önceden böyle kısırlık yaygın değildi, değil mi? Yani sonra tüp bebek vesaire falan kampanyaları başladı. Efendim doğum oranları azalmaya başladı. Kısırlık çoğalmaya başladı. Önceden bu kadar yaygın değildi. Demek ki yediklerimizin, içtiklerimizin böyle tesirleri var. Asabi olduk, öfkeli olduk. Efendim böyle karşılıklı oturalım, konuşalım. Böyle bir alçak gönüllülüğü yavaş yavaş kaybetmeye başladık. Yahu yolda giderken yol efendim benimdi, senindi, trafikte burayı ben park edecektim, sen park etme, şudur budur. Efendim bu ve buna benzer kavgaları, hatta cinayetleri bile maalesef televizyonlarda görüyoruz. Yani bunların elbette günahları işlememiz, haramları işlememiz, farzları terk etmemiz, bir de yediklerimiz ve içtiklerimizin de seyrettiklerimizin de bunlara tesiri var. Dolayısıyla yediğimiz helal olacak ve yediğimiz de temiz olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu yediklerimizi, içtiklerimizi helal olanlardan ve yediğimiz içtiğimizin temiz olanlardan ve hayatımızı da Müslümanca yaşayan kullarından olmamızı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin.